Her şeyi yapan e, anne babalar mücadele etmeyi sevmeyen çocuklar büyütmeye sebep oldu. Şimdi çocuklarımızın her şeyi var. Elhamdülillah, çok şükür. Bu, bu bir nimet. Yani çocuğuna her şeyi verebilen anne baba Allah tarafından ikramlanmış anne babadır. Çocuğunu eksik bırakmış anne babalar da zannediyorlar ki yani alamadık, istedi alama. Hayır, o daha iyi bir şey aslında. Bir şeyler için mücadele etmiyor çocuk ve çocuklarda doyumsuzluk var. Ve doyumsuz olan çocuk bu sefer diyor ki e, boş ki hayat. Yani niye çalışacağım ki? Biz niye çalıştık? Yani biz niye okuduk? Allah rızası için söyleyin bana. Kendimizi kurtaralım, hayata atılalım, ayaklarımızın üzerinde duralım. Çocuk diyor ki ben zaten mutluyum ki, rahatım ki. Annem babam beni besliyor ki yani.
Evet.
Peki daha ne yapacağım? Yani bunu da mı ben yapayım artık? İşte bunu, bunu bir başkasının üzerine attığınız zaman o başkasının ideolojisiyle o çocuk yetişecek.
Evet.
O çocuğun kulağına giren şeyi o kişi belirleyecek. Okuldaki din öğretmeni belirleyecek. Yanında oturan arkadaşı belirleyecek. İzlediği videodaki konuşan adam belirleyecek.